Bugün Polonya'da üniversite okumayı düşünen ama nereden başlayacağını bilmeyen herkes için çok önemli soruları cevaplayacağız. Eğer Polonya'da eğitim almayı istiyorsan bu video tam sana göre. Hadi başlayalım. Şimdi ilk sorumuz olarak Polonya'da üniversite okumak için neler gerekli?
Aslında temel şeyler gerekli. Lise diploman ve İngilizce seviyeni gösterir bir belge. Ama İngilizce seviyen yeterli değilse dert etme, hazırlıktan başlayabiliyorsun.
Ben Polonya'ya gelmek istiyorum ama hiçbir şey bilmiyorum desem sıfırdan başlamam mümkün mü?
Elbette. Aslında bizim danışanlarımızın çoğunluğu İngilizce bilmeyerek buraya gelenler. Senin hiçbir şey dert etmene gerek yok. Okul seçiminden bölüm seçimine kadar hazırlık dil seçiminden itibaren her şeyinle biz ilgileniyoruz.
Peki başvuru kısmı nasıl işliyor? Online mı ya da sadece başvuru için Polonya'ya gelmem gerekiyor mu? Bu işler çok karmaşık mı?
Üniversitelerin hepsi online sistemde işlemekte ama senin bunları dert etmene gerek yok. Biz senin için tüm işlemleri A'dan Z'ye götüreceğiz.
İşin maddi tarafı nasıl oluyor? Benim ne kadar bütçe ayırmam gerekiyor? Polonya'da okumak pahalı mı?
Düşündüğün kadar pahalı değil. Hatta Türkiye'deki birçok vakıf üniversitesinden daha ucuz olduğu söylenebilir. Öğretim fiyatlarına baktığında 2000 euro ile 4000 euro arasında değişiyor. 500 euro ile de 700 euro arasında aylık maliyetlerin olabilir, masrafların olabilir. Ancak bu da tabii ki şehirden şehire değişmekte.
Peki ben lise diplomamı aldım. Polonya'ya gelmek istiyorum ama YKS'ye girmem şart mı? Sadece lise diplomamla başvurabilir miyim? YKS'den belli bir derece yapmam gerekiyor mu?
YKS ile ilgili hiçbir problemin yok. YKS'ye girmesen de Polonya'da üniversite okumaya imkanın var.
Peki başa dönmek gerekirse bu bahsettiğiniz hazırlık programı. Hazırlık programı nedir? Herkes almak zorunda mı?
Öncelikle eğer İngilizce B2 seviyede bir yeterliliğin, belgen varsa bu hazırlığı almak zorunda değilsin. Ancak hazırlık adaptasyon açısından çok faydalı bir dönem. Hem şehir adaptasyonu hem de okul adaptasyonu. Ortalamada 6-9 ay süren 2200 Euro'dan başlayan fiyatlarla böyle bir hazırlık programında başlayabilirsin elbette.
Peki Polonya'ya gelmek için her şeye karar verdim. Ama benim biraz yaşım büyük. Polonya'da eğitim için herhangi bir yaş sınırı var mı?
Herhangi bir yaş sınırı yok. Yani ancak 18-25 yaş grubunun daha etkin bir şekilde vize aldıkları görülüyor. Ancak 30 yaşının üstünde de öğrencilerimiz bulunmakta.
Peki başvuru için geç kaldım mı? Hala başvurabilir miyim?
Polonya Şubat ve Eylül aylarında öğrenci almakta. Bu dönemler Haziran aylarında Eylül ayı için başlamakta. Belki daha öncesinde. Ama sen ne kadar hızlı hareket edersen vize için o kadar zamanımız olacak.
Teşekkür ederim. Polonya'da üniversite okumak sizin söylediklerinize göre hayal değil. Özellikle gençsen süreç daha hızlı ilerliyor ama her yaş için bu mümkün. Eğer sen de yurt dışında eğitim almak istiyorsan profilimize göz atabilirsin, web sitemizi ziyaret edebilirsin ve bizimle her an iletişime geçebilirsin.
Gördüğünüz üzere Polonya'da okumak hayal değil. Hatta lise diploman olması bunun için yeterli. Eğer senin de herhangi bir şekilde farklı soruların varsa bizimle irtibata geçebilirsin. Web sitemizi, WhatsApp numaralarımızı aşağıdaki linkte bulabilirsin. Teşekkür ediyorum.